Duygularım girmiş iç içe. Bir yanım ağlamak, bir yanım yanmak. Bu kadar üzülür mü insan? Bu kadar keser mi umudunu hayattan? Başım önde, düşüründüğümde zifiri karanlıklar. Ben kimim, neyim, ne yapıyorum? Bir kalp var atıyor, bir beden var ayaklar taşıyor. Binlerce duygu iç içe, sevinç, hüzün, keder, karamsarlık. Bu kadar mı bıkar insan hayattan? Bu kadar mı? Bu kadar çaresiz hisseder mi insan kendini? Yüzü gülmez mi? Şans hiç mi kapısını çalmaz? Hangi dala el atsam kırılır mı? En güvendiğim yerinden. Aşk bu kadar acıtır mı insanı? Ayrılık kaç kere yerle bir eder böyle? Umutlar silinir mi? Umut bekleyen yüreğimde. Kaç insan daha vurur en saf duygularımdan? Kaç kere daha aldanırım gülen yüzlerinize? Bu kadar mı bıkar insan hayatta? Bu kadar mı? Koskoca hayatta ne yaşamayı bildim, ne yaşatacak insanları doğru seçebildim. Ne insanların yalanlarına gülüp geçebildim, ne de hayata dair en ufak umut besleyebildim. Ne isyanlarımı bastırabildim, ne de duygularımı açığa çıkarabildim. Sessizliğimle dost olmayı ben seçtim. Ne kırabildim kırılması gerekenleri, ne de bırakabildim en başta terk edilmesi gerekenleri. Bu kadar mı bıkar insan hayattan? Bu kadar mı? Dışarıdan baksam ben varım, evet ben. Ne neşe saçıyor gülüşlerim, ne en güzel manaya bulanıyor gözlerim. Bir ben kalmalıyım bir ben. Kendi acıma ortak, kendi kaderime tutsak. Sevmeyi içimde yaşamalıyım, gülmeyi, ağlamayı kimse bilmemeli. En güzel duygularımı, en masum gülüşlerimi tutsak etmeliyim. İyi niyetim çıkmamalı insan pazarına. Bir vurulduğum yerden bir daha kanatmamalıyım acılarımı. Bir ben olmalıyım bir ben. Bıkmamalıyım bu kadar hayattan. Olmamalıyım bu kadar yalnız. Olmamalıyım.